Anoreksiya bizlerin tanımlamış olduğu yeme bozukluklarının alt tiplerinden bir tanesi. Anoreksiyada özellikle kişinin yoğun bir şekilde kilo alma hakkında bir korkusu, vücut ağırlığı hakkında aşırı uğraşları ve çok fazla yoğun bir düşüklüğü gözlenebilir. Bu kişilerde vücut algılarıyla hakkında çarpık bir düşünce sistemi de gözlemleyebiliriz. Anoreksiyanın davranışsal olarak belirtilerinden bazıları sık sık tartıyla tartılmak, yemek yemeyle ilgili olan ilişkilerinin bozulması, başkalarının yanında yemek yemekten çekinmek, bunun yanı sıra sosyal olarak geri çekilmeler, sosyal ilişkilerde bozulmalar, bu gibi belirtilerini söyleyebiliriz. Anoreksiyanın tedavisinde tıpkı diğer yeme bozukluklarında olduğu gibi kişinin algısıyla alakalı çalışmaları yoğun olarak yapmaktayız. Kişinin daha rahat yeme davranışında bulunması, yeme sürelerini arttırması ve beklediğimiz vücut kitle indeksine geri dönmesi hakkında çalışmalar yapmaktayız. Konuyla ilgili daha detaylı bilgi için web sitemizi ziyaret edebilirsiniz. Sağlıklı günler dilerim.